Hello sevgili kanalımın çok sevgili üyeleri. Şimdi dün soru cevap yaparken hani bu Marin'in kaka muhabbeti olmuştu ya, işte hani anlatacağım demiştim. Ona gelmek istiyorum. Şimdi bizim şöyle biliyorsunuz ben ara ara paylaşıyordum. Marin kakasını altına yapmak istiyordu ama bez istemiyordu. Fakat tuvalete de yapmak istemiyordu. Sonrasında eğer biraz ısrar edersem de tutmaya başlıyordu. Böyle birkaç gün tutmaya deniyordu vesaire. Bayağı bir sıkıntılı bir süreçten geçtik. Biliyorsunuz ben pedagoğa gittim. Pedagoğa başladık. Hatta işte sizinle yine bu kanalda paylaşmıştım yanılmıyorsam. Sonra hatta ondan memnun kalmadım. Başka bir pedagoğa gittik. İkisinin de zaten söylediği şey altında bir şey olmadı. Travmatik bir şey çıkmadı yani. Böyle biraz inatlaşma gibiydi. Çocuk doktorumuz da benzer düşünüyordu. Hani bu anne kız inatlaşmasına benziyor falan diyordu bana. Dolayısıyla altından da bir şey çıkmayınca açıkçası pedagoğu da bıraktım ve daha içgüdüsel gitmeye karar verdim. Marin'i de tanıdığım için aslında en önemli nokta bu bence. Çocuğu tanımak ve gözlemlemek. Birkaç tane davranışını birleştirdiğimde böyle bir karar aldım. Yani hani hiç üstüne gitmeyeceğim. Onu da şimdi hemen açıklayayım size. Şimdi biz kreşe ilk defa hani bu yıl başladık biliyorsunuz. Ve Marin hani çok ağlamadı ama işte birazcık böyle birkaç gün benden ağlayarak ayrıldı. Sonrasında dedi ki bana bir gün, ben dedi artık ağlamayacağım dedi okula girerken dedi. Tamam anneciğim dedim. Ondan sonra gerçekten ağlamayı bıraktı. Ama şöyle bir şeye geçti. Bacaklarıma sarılıyordu, boynuma sarılıyordu, böyle yapışıyordu bana, kenetleniyordu, bırakmıyordu beni. Sonra işte bu böyle bir süre gitti. İşte öğretmeni sınıftan geliyordu, onu telkinliyordu vesaire. Böyle bayağı bir uzun sürüyordu o kapıda bırakıp sınıfa gitme süreci Marin'in. Böyle bir işte bu da bir hafta, 10 gün falan herhalde sürdü. Totalde Marin 2 ayda okula tam alıştı bu arada. Neyse. Sonra bir gün bana dedi ki anne dedi ben artık dedi sana dedi bay bay yapıp gideceğim sınıfa dedi. Öyle seni orada hani sarılıp bırakmamazlık yapmayacağım dedi. Peki kızım dedim. Gerçekten sonraki gün okula gittik. Yine öğretmenini istedi sınıftan. Geldi öğretmeni. Bana bay bay yaptı ve gitti. Çok şaşırdım. Sonra bu süreç böyle ilerledi, ilerledi. Sonra bir gün bana şey dedi. Anne ben artık sabahları kendim sınıfa gireceğim. Sana bay bay yapacağım ve kapıdan kendim sınıfa gideceğim dedi. Öğretmenimi çağırmadan. Tamam anneciğim dedim. Ve gerçekten o günden beri okula ben götürüyorum. Kapıda bana bay bay yapıp kendisi sınıfa gidiyor. Tamam zaten baktığımızda bu süreç hemen hemen her çocukta benzer işliyordur. Ama hani ben karakter özelliğinden dolayı hani Marin'in birazcık benim karakterime de benzetiyorum onu ve benim çocukluğum da benzerdi.
Kendi karar verecek. Hani ben üstüne gitmeyeceğim. Ben dedim ki bu bir gün kendi, hatta anneme söyledim. Bu dedim kakaya da kendisi karar verecek. Bir gün diyecek ki dedim ben artık tuvalete yapacağım <laughs> ve yapacak dedim. Hiç üstüne gitmedim. Altına yapmasına izin verdim. Çünkü ben onu birazcık zorladığımda hani bu sefer bir dahakine tuvalete yapalım falan dediğim noktada tutmaya başlıyordu. Hiçbir şekilde gündemimden tamamen çıkarttım kakayı. Altına yapmaya devam etti. Ve sonra bir gün bana şöyle dedi işte. Anne ben artık kakamı tuvalete yapacağım, altıma yapmayacağım dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra sonraki gün hemen tuvalete yapmadı. Yine altına yaptı. Ama ben hiç sormadım. Hani tuvalete yapacaktım falan demedim. Bir sonraki kakası geldiğinde de ben artık tuvalete yapacağım anne dedi. Oturdu ve tuvalete yapmaya başladı. O günden beri tuvalete yapıyor. Ben şunu anladım ki yani Marin her zaman hazır olduğunda ya da işte belki biraz nazlanmak istiyor vesaire ama sonucunda kendisi karar veriyor onu yapmaya ve o gün itibariyle yapıyor. Doğrusunun o olduğunu bilse bile yapmak istemiyorsa kesinlikle yapmıyor. Ondan sonra da yapmaya karar verince de yapmaya başlıyor. Dolayısıyla hani çok büyük bir yöntemim yok açıkçası, üstüne gitmedim. Gündemimden tamamen o konuyu çıkarttım. Akışına bıraktım ve çözüldü.